CS hilecileri fake hile ve yazılımcı tarafından trolleniyor.
Evet. Adam bu arada şey falan yapıyor abi. Girişte onları anlatıyor. Nasıl kodladım? Ne yaptım? Google'a falan sponsorlu reklam basıyor. Bu bir hiledir diye. <chuckles>
Oha.
You have all been waiting for,
Evet.
Mükemmel bir adam bu arada ya.
the first punishment.
İlk ceza geliyor diyor. Ne olacak şimdi bu hileyi kullanmaya çalıştığında?
Whenever the cheater tries to walk through this hole in the wall on Mirage, they can't.
Mirage'da bu delikten girmeye çalıştığında giremiyorlar diyor. What the fuck?
Guys, I have never seen one of my punishment cause this much confusion before.
Oha.
And most of them refused to give up
Uzaktan da demo çektiriyor abi kendine bu arada.
Oha, giremiyor.
trying, and try they did.
Evet. <chuckles>
Kanka giremiyor herif. Hileci pezevenk giremiyor. <laughs> Silah falan değiştiriyor kanka. Görünmez duvar koymuş.
Abi şey de yapmış olabilir ya. CTRL ile uzun süre W'ye basarsan S'ye bastırıyordur.
O duvara özel bir... Aha. Hile açan geçemiyor kanka. <laughs> Oğlum kafayı yerim ben böyle bir şey olsa. Manyak mısın? Yere ters ters girmeye çalışıyor.
Wait, what?
Geri geri girdi.
Bak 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 açığını buldu.
After seeing this replay and checking my code, I realized there was a huge flaw in this punishment.
<chuckles>
Oha, eksi back artı back ekledi.
Whenever the cheater reached the middle of the hole, it would force them to walk backwards for 1 second.
Ters ters de giremesin oradan diye.
So if they were already walking backwards, it would just continue backwards.
Unbind yapıyor kanka. Ben de yapıyordum. Tuş çalışmıyor o pikselden geçtikten sonra.
Thankfully, only a few cheaters figured
İnternet kafede mesela
Oğlum çok garip ya.
it out. But one guy that did not figure this out was this guy.
adam Counter oynuyor. Tuvalete gidiyordu. İşte bind W kill yazıyordum. Yürüdükçe ölüyordu falan böyle.
And this guy fought the hole and lost.
Çıldırıyordu. Çok dayaktan kurtuldum ben öyle. Bir kere ayağımdan aşağı internet kafeden sallandırdılar kanka beni.
Oha!
Vallahi bak.
<laughs>
Psycho'ydu adamın iki de. Ama zevkli ya. Bir şey diyeceğim. İnternet kafede oynuyorsanız bir gün adam tuvalete gidince konsol açıp bind W kill yazın. Sonra uzaktan izleyin abi. Çok kahkaha atacaksınız yani. Ya büyük orospu çocukluğu ama çok zevkli.
Çok, çok ayıp değil mi ya? <chuckles>
When I said he fought the hole and lost, I meant
Bind space quit. İşte bind shift disconnect. Hani geliştirilebilir arkadaşlar hayal gücünüze göre.
literally.
Oha, denenir demiş.
Whenever the cheater is near a Molotov fire, he is forced to jump towards.
Oha, molotofa geldiğinde içine doğru zıplamak zorunda kalıyor.
Bak bak bak.
<laughs>
Ya.
Oha, görünce yürümek zorunda kalıyor. Bak bak, geriye bastı.
Neyse.
<laughs> Oğlum adam tersten hile yapmış. <laughs> Sıkamadı kanka.
To not make it too obvious, the cheater gets blinded by a fake flashbang effect just as this one activates.
Çok iyiymiş.
Bir de kör atıyor buna hile.
Oha.
Evet.
Çok iyiymiş bu arada ya.
Anlayamıyor da oraya
Bak şimdi bak,
Did you notice something odd
yürüdüğünü.
körü anlatıyor herif.
about this flash effect? This is so stupid. The fake flash is created by changing their crosshair to be white and so big that it covers their whole screen.
Oha.
Oha!
Oha.
It changes transparency
<laughs>
Çok iyiymiş lan.
Çok iyiymiş harbiden.
really fast, along with the flashbang detonation sound.
Çok zekiymiş ya.
They are literally getting flashed by their own crosshair. Anyways, I'm getting off track. Let's look at the next punishment. Whenever the cheater tries to throw a flashbang or a smoke, it will just drop it instead.
Flashbang atmaya ya da smoke atmaya çalıştığında önüne droplanıyor. <laughs> Bomba çekip sol tuşa basınca drop yapmış yani. G'ye basıyor. <laughs> Adam nişan aldı, önüne gitti bomba. Yanlışlıkla G'ye mi bastım acaba diyor. Lol.
Abi herkes ikinciye denemiş bir de. <chuckles>
For grenades and molotovs, I decided to be a bit more insidious and made the cheater aim lock onto any nearby teammate just as he's throwing.
Şey, videomuz hazırsa onu da paylaşayım Evrim. Story.
Aa!
Takım arkadaşına kilitleniyor.
Bu çok kötüymüş.
Of.
Bir de takım arkadaşına bomba atmaya zorluyor seni.
A while ago, I made a poll and asked you guys what punishments from my previous videos you wanted to see more of.
Değişik cezalar fikri gelirse söyleyin diyor.
<laughs> And of course, you sadistic f***ers wanted to see more of Blood Brothers.
Ne demişler? Blood Brothers, Shot Teammates. Ha, bu daha eğlenceli çünkü küfür ediliyor orada takım arkadaşı tarafından. Bomba kurulamıyor. Düşmana nişan alamıyorsun.
Blood Brothers is the punishment that makes the cheater attack his teammates. When holding a gun, it shoots whenever a teammate comes into the crosshair.
<laughs> Ateş ettiği anda arkadaşına sıkıyor.
And when holding the knife, it stabs whenever a teammate is close enough.
Bir de hileyi yanlış ayarladıklarını da düşünmelerini sağlıyordur o. Yani you are so stupid falan.
The kid completely loses it after accidentally being attacked by the cheater.
Biçti adamı.
You piece of
<laughs>
He's trying to kill me. What the f is wrong with him?
Çıldırdı. <laughs>
He just killed me. What
Tamam.
the retard, you f***ing jumping? You're a f***ing piece of
10 yaşında adam çıldırdı orada. <laughs> Küfür kombo şekli.
You kill your teammate. You are so f***ing idiot.
<laughs> Ya falan diyor da.
He's trying to kill me. He's following me.
Türkiye'de böyle bir şey olsa internet kafede cinayet çıkar herhalde.
What the f is wrong with him?
Otokick yiyor adamlar tabi.
This next cheater cannot get over the fact that he kept dropping his utility. And for some reason, the punishment that was supposed to throw grenades and molotovs at nearby teammates did not work properly, causing even more confusion.
Ama basınca otomatik üzerine geliyor adamın.
But that did not stop his teammate from enjoying the show.
Uzaya mı attı bombayı?
Давай, давай, показывай мастерство. Давай, 360 граната. Давай. Давай. Охладись.
Türkçe mi sövdü? Ne dedi? Duyamadım ben. <laughs> Inferno'daki Türktür diyor.
Davay dedi davay. Rusça.
Oha. Ölüşe bak.
Охладись-ка.
Ertuğrul abim hoş geldin abim. Nasılsın?
Oha çok enteresanmış. Bak kurabildiğini zannediyor.
Ne oluyormuş? Kaçırdım.
Ses geliyor sadece. Ama kurdurmuyor.
Oha bomba senin gibi slam'le kandırıyor mu?
Tam son saniyede. <laughs> Evet.
Bombayı kuramadı herif lol.
Bak bak bak.
Şifreyi yazıyor. 735 560 08.
Bak bak bak. Silah değişiyor. <laughs>
Droplayamıyor herhalde.
Oha atamıyordu evet.
<laughs> Yo, Molotov'la kendini öldür diyorlar.
<laughs> Bomba atıyor kendine.
Kafayı yemiş. Oğlum çıldırır insan ya. <laughs> Ne olduğunu anlamıyor hakikaten. <laughs> Çıldırırsın oğlum.
<laughs> İkinci flash attı bir de bak.
O flash güzel flash'tı bu arada atsaydı.
<laughs>
Bak bak smoke söndürmeye çalışıyor. <laughs> Güzel, bayağı eğlenmiştir yapan adam ya.
Oğlum çok fena yazılımmış ama ya. <chuckles>
Jackson bir videodan bahsediyordu Diren.
Bu evet.
Ha.
<chuckles>
Çok iyiymiş ya. Hilecileri hiç sevmem zaten.
Baksana takım arkadaşı vuruyor ona.
Oğlum SSC de kaçmaz bir daha. Bak bak konsola falan bakıyor şu an muhtemelen. <laughs>
Alperen Dürük.
Oha kick oylaması başladı, attılar adamı. Maç başlayınca söyleyin olur mu? Oğlum IRL'i de çok özlemişim ya. Tamam. Bakayım.
Yani şu an 6 ama işte 5 mi 6 mı?
6 iyidir ya.
Herhalde doğru ayarladım ha.
<chuckles> Fucking noob report. <laughs> Böyle ölmek çok kötü ama ya.
Maç başlıyor abi ufaktan. Dur bakalım, tam ekran gelince söyleyeceğim.
Mikrofon kapalıydı, duyamadım ya.
Tam ekran gelince söyleyeceğim abi maçın başladığını.
Tamam. Arkadaşlar çok heyecanlı bir şey yapıyorum da şu an.
Guys, did you know that every time you press the like button under the video, a cheater gets punished?
Ay yanlışlıkla video şey yaptım.
You should try it right now.
O videonun şey lan.
Hı.
Share this video with your friends and
<laughs>
Kanka Insta kullanmayı bile unutmuşuz.
please comment down below what game or punishment you want to see next.
Ayarlayıp geliyorum hemen.
This is the end of the video, guys, so thank you for watching and
Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boy, you love with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new